Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Emirhan ve bugün sizlerle birlikte CSGO ne bu map oynuyoruz. Yanımda İbrahim Ere var. İbrahim'in giriş yapması lazım normal şartlar altında ama ben giriş yaptım. Çünkü canım öyle istedi.
<laughs> AWP full AWP hadi.
Full AP. Ya illa öldür beni diyorsun ha İbrahim. Nasıl karalım dur. Şey de var ha, tekli de var. Dürüdün, dürüdün, dürüdün. Bir gerilim müziği koyarım. Aa! İbo yeter lan artık. Ana.
Lan! Oha vuramaz.
Ulan nasıl vuramadım ben? Most Wanted'da ücretsiz diyor. Ah be, vuruyordum. 72 vurmuş muyum? He, tekliye vurdum.
Onların hepsini de tekliyle vurdum kanka.
Sus lan.
Kafadan vurdun sonra bir tane tekliyle.
Oğlum Adem kendi kendine konuşuyor nasıl? Bir şeyler diyor da <laughs> hiç bakmıyorum.
Lan o kadar izledim beni nasıl vuramadın?
<coughs> Sesim fazla geldi mi az önce biraz?
Yok çok fazla gelmedi.
Baya mikrofonu uzaklaştım çünkü vurmak için, şey yapmak, öksürmek için, vurmak için dedim.
Lan.
Hakkınızı kaybettiniz beyefendi.
Lan.
O kılık sana ömür boyu yeter ya.
Haydır Allah.
<laughs> Kendine dürüst de san.
Of ya.
<laughs> Haydır Allah.
AWP ile alacaktım. Çok çok hata yaptım ama.
Evet.
AWP ile gittim üzerine.
<laughs> Bıraktım.
Ana AS.
<laughs> Ya o.
Tamam siz ikiniz olun hadi.
Adem sana geçsin ya, sen low'sun.
Lan!
<laughs>
Lan Adem <laughs> <laughs> oynayamıyordu şeyle AWP ile. Bir tane adam sen.
Videoya selamlar diyor, full AWP ile dedim. Tam o da AWP aldı. Şimdi bu full ben önden geçemiyorum, yine Adem'e ateş ediyor.
Lan! Lan bu Adem'in AWP'si ne kadar da gelişmiş.
<laughs> Aa, o bendim oğlum.
Sen misin?
<laughs> Adem ya çok zoom yapıyorsun kanki. Beni duymuyor ama olsun. <laughs> İbo intikam.
İntikam soğuk yenen bir yemektir evlat.
Ömründe kaç kere intikam ettin İbo? Onu videoda açıkla. <laughs> Hiç. Ama yemeği severim falan gibi. Neredesin İbo?
Allah! Lan!
Oo, 3 vuruş. <laughs> Ne oldu dostum?
Ben Adem'e bir AWP almışım hareketliyken. <laughs> Görmen lazımdı.
Bizim grubun birincisi benim tabii. <laughs> Sen iki kişiyiz İbo.
Alt.
<laughs> Niye benim olduğum taraftan bakıyorsun? Ayıp değil mi? Abi ciddi misin İbo ya? P250 ile üstüne koşuyor. <laughs> Ama ölüyor. <laughs>
<laughs>
Ya normalde şimdi İbo'yu ben gençler İbo'yu çok rahat bir şekilde alırım.
Ama Adem var, değil mi?
Alayım mı?
Ama Adem var kanka.
Tabi işte. Bir de Adem bana niye geçirdin ki? Siz ikiniz low'sunuz. Buydu işte mesela anlatmak istediğim falan.
Kanka çok pis vurdum ama kafasının incecik bir şey çıkarmıştı.
Uuu.
Kanka kafanın üzerinde mi kurşun, baksana bir arkanda. Bu arada.
Yo görmedim işte. <laughs> Olabilir. <laughs>
Çok yakın vurdum çünkü.
Bakıyoruz şeyden duvara bile isabet etmemiş, yukarıdan uçmuş. <laughs> Çok yakın vurdu, çok yakın. Ben Adem vurabiliyor mu?
Lan vurdum. Lan Adem'e bacağından vurdum.
Bacağıma vurunca demek ki canı az kalmış. Aynen canı çok az kalmış.
Of ya.
Bir daha başlasana.
Tamam başlar biraz.
Başlıyoruz abi. Şimdi seni bir daha yeneyim bak.
Tamam AWP full.
Çıktı mı o?
Lan. Benim takıma mı geçti?
Ha, izleyici lan galiba.
Lan nasıl vurdun? Helal. Geçmişsin.
Yo.
Ana çıkmış oyundan.
<laughs> Şans eseri.
Kanka sene ping çıktı. Ama server'ı ben kurduğum için büyük ihtimal.
136 oğlum, benim için sıkıntı yok.
Lan nasıl vuramadın? 2 saattir gözetliyorsun beni.
Hey, anlara göre gerilim müziği.
Lan! Avuk aldım elime.
<laughs> Ulan var ya. Bir de hile yapıyor.
Lan yere vurdum, avuk aldım salak.
Bir de hile yapıyor bak sen.
Lan sana vururken arkanda duvar vardı ya.
Anladım salak, anladım merak etme. <laughs> Diyor Allah salak şunu. <laughs> Aa, adam sana geçmiş. Tamam dur.
Oğlum Adem bana geldi ya.
Dur dur, yeneyim sizin ikinizi.
<laughs>
<laughs> Çok kaşındım değil mi? <laughs>
Chat'i okuyor musun?
Kim güçsüz? Ulan terbiyesiz İbo. İbo! O sen miydin?
Hı hı. Vallahi Adem diğer el oyuna geliyor. Lan mermim bitti ya.
P250 de bana artistik taslayamazsın çocuk.
Kanka mermim bitti.
Çocuk sana diyorum. Çocuk.
Seni alıyorum ben.
Çocuk. Çocuk. Ya Adem niye bana geçtin ya? O güç. Süz. <laughs>
Lan!
Ya görürsün kim güçsüz ya. <laughs> Bence ikimiz bir olalım Adem.
Tamam hadi geliyorum ben. Neyse boşver, bu el bittikten sonra geliyorum.
Yok yok. Yok yok, öyle bir şey yapmayın kanki. Her türlü yeneriz çünkü.
Lan.
Ben de harbiden lag var ya. Oha, pingin delisi abi.
Arkandaydım. Arkandaydım.
Siz iki kişi misiniz?
Evet Adem bana geldi ya oğlum.
Ha, ben farkında değilim abi. Ben tek kişisin de öküz gibi bodozlama gittim oraya doğru.
Seni bir ara bıçaklamak geldi içimden var ya.
<laughs> Terbiyesize bak, orada bekliyor lan, bir de iki kişisiniz ya. Bir de iki kişisiniz ya, utanın lan.
Biz usanmayız.
Abi ya. O sen değil miydin?
O Adem'di. Arkadan gelen bendim.
Abi ya hangisi sensin, bir dakika. Sen bana göre sağ tarafta mısın, sol tarafta mısın?
Sana göre sol taraftayım.
Tamam. Seni öldüreceğim önce. Adem zaten kek. <laughs> Vazgeçtim. <laughs> Önce keklerden başlamak lazım. <laughs> Al işte ya. Dürbünlü de geldi ya.
Önce keklerden <laughs> başlamak lazım.
Keke keke keke. <laughs> Adem niye ismini böyle yapmış abi?
Bilmiyorum. Kanka istediğim silah mı?
Tamam hadi. Söyle Adem'e istediğin silah.
Şöyle AWP AWP.
Hayır hayır istediğim silah.
Bu elden sonra yazarız.
Hayır hayır istediğim silah.
Zaten son el bu herhalde.
Hayır hayır istediğim silah. Hayır. Söyle Adem'e istediğimiz silah de. Yaz yaz istediğimiz silah de.
Bekle bekle yazayım. Vallahi yazacağım. Lan neden yapıyorsun ama bunu Emirhan? Haksızlık değil mi?
Neyi yapıyorum oğlum? Hayır duvara kadar geldim vallahi sen attığın anda vuracaktım seni.
Neden geldin ama?
Çünkü öyle.
Ayıp.
Ne?
Ayıp bu yaptığın diyorum.
Ha gel bakayım. Sen hayırdır lan?
Sen hayırdır lan?
Kaç vurdum? Bakmadım ben.
78 ay 68.
Otomatik evet. <laughs> Berabere. Tekrar kurulacak mı? Ha. Sen başlatıyorsun yoksa kendi mi kuruluyor?
Bilmiyorum, ben de basıyorum da. Ben teröriste geçtim.
Adam da senin yanına geldi direkt oturdu. <laughs> İstediğin silahta. Dedin değil mi?
Ben eve gidiyorum yazmış.
Neredesin lan? Ben kendi base'imde.
Yalan söyleme lan, gör.
<laughs> Bir de gözünün içine baka baka yalan söylemez miyim? Bir de kendi benim base'imden silah değiştiriyor. Terbiyesiz.
Başlıyorum artık. M4A1S Kuzey Ormanı'nı alayım.
Gel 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 bir dakika gel gel. Gel sen buraya. Bak şimdi mikrofona yaklaşınca böyle ses daha güzel değil mi?
Aa kanka benim M4A1S'imde skin yok.
Dereri. O bir çocuktu. <laughs> Çünkü sadece AT için değiştirmişsindir.
Lan 56 vurmuşum.
Takım değişelim.
Gerçi hayır. Normalde o bir tek AT'de var ya. Sadece AT için değiştir var. Yani terörist her iki takım içinde değiştir yok yani. Öyle bir şey yok. Çünkü bu silah normalde teröristlerde yok. Bizim bu özel map olduğu için. Özel para verip açtırdığımız için.
Lan o kadar da yalan söyleme lan.
Ama şaka yapıyorum tabii de. Ping olduğu için öldürdüm var ya. Sırf.
Ya git oğlum.
Vallahi ping olduğu için.
Tekiyle aldım.
Hayır mal o ya o hey be.
Kaçamazsın.
Mal zıpladın ya.
<laughs>
Zıpladığın anda dondum, ben oraya sıktım, sonra bir baktım sağdaymışsın, öldüm. Videoda izlersin. Tabi izlemeyeceksin sen de olsun yine. Ben izlersin diyeyim yine. Kim mesela yapmış?
Adem atıyor.
Yuh.
Ben kapatıyorum birazdan.
Tamam. Ben zaten Adem'le Minecraft oynayacağım. Ben de ondan sonra zaten bir süre sonra kapatacağım.
Lan nasıl vuramadım?
Yarım saat izliyorsun izliyorsun, bir de vuramıyorsun yani.
<laughs> Yarım saati. Lan kafadan vurmasaydım var ya.
Kafadan vurmadım.
Kafadan vurdun kanka.
Arada belki vurmuşumdur.
Arada vurdun işte.
<laughs> Nereden bilirsin ki sen benim kafadan vurdum?
Kanka tık diye ses geliyor böyle. Sanki kulağın çınlıyormuş gibi oluyor.
Oo.
Pro İbrahim.
Pro İbrahim coşturuyor. Kaç hasar?
Bilmem.
Kaç health yani? Ne ara geçti? 74 vurmuşum. Oha bilmem diyor bir de.
Kanka bu benim AK-47'm.
Hangisi?
Kanka senden olunca... Aha tamam, bir şey yok, bir şey yok, tamam.
<laughs> Devreler yandı ben.
Özür dilerim. Ben keleşimi normal zannettim de o yüzden.
<laughs> Devreler yandı.
Sprey.
22 mi vurdum?
Kanka sprey attım, gördün mü?
Sprey ne lan?
Kanka full tarıyorsun böyle. Hiç elini çekmiyorsun böyle.
He tamam gel atayım aynısını gel.
Hadi bakalım. İkimiz de keleş var mısın?
Tamam lan ben keleşi hiç kullanmıyorum ama yine de varım. Varım. Kanki Utku hakkında söylediğin doğru muydu?
Ney?
Bir süre düşün. Sence ne olabilir?
Ben bir şey demedim. Kanka ben kapatıyorum.
Hayır mesaj. Öyle mi?
Hı. Hemen kapatmam lazım. Hadi son el. Alan kazanır.
Son el ondan sonra ha, alan kazanır mı? Tamam dur alayım hemen. <laughs> Kanka dur kapatma, ben videoyu bitireyim.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar bir AWP map yani bir CSGO map'in de sonuna geldik. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay.